Çocuklar.
Efendim.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyorum.
Bir yerden kedi sesi geliyor, duyuyor musunuz?
Aa,
Aa, nereden geliyor bu kedi sesi?
bilmiyorum. İçeriden.
Bakalım hadi. Ay, korktum sanki ya.
Anne ben tarama yapıyorum.
Bak yine geldi. Çınar.
Sesini duya gidiyorum.
Evet, oradan mı geliyor? Aa, bir kedi var ama nereden geliyor ses acaba?
Burada atıyor.
Orada mı? Bak bakalım, o elindekiyle mi arıyorsun? Çınar'a bak. Aa, Çınar gördün mü? Altta var mı?
Yok. Yok.
Aa, nereden geliyor bu? Bak. Bakın dinleyin. Dinleyin.
Babamdan.
Mert, oralarda ne işin var?
Arıyorum işte.
Öyle arama olmaz ama. Çınar. Var mı oralarda? Mert zıplama ama.
Benim
Ah, bak. Bak. Mert. Bak bakalım. Bak oraya. Allah.
yok.
Orada mı? Çınar. Nerede? Ay, evimizde sanki kedi var ama nereden geliyor ses?
Anne. Yok. Anne karaya bakmadım.
Bak hadi. Orada oyun mu oynuyordun sen Çınar? Aa.
Yok.
Nerede?
Biraz bana olabilir mi?
Hayır canım. O ötmez. Ha. Gördün mü Çınar? Ötüyor. Odalara bakın. Mutfağa da bakın. Allah Allah. Mutfağa ya, mutfağa. Ah yaramazlar. Bak bak bak, Çınar sanki buldu. Çınar buldun mu?
Oralardan da.
Bak hadi bak.
Evet ses geldi.
Evet bak.
Evet suda.
Orada yoktur. Gel buraya.
Yok.
Odaya bakın. Bak bakalım.
Aa, burada.
Oyuncakların içine bence bir bakın ya. Oradan mı geliyor acaba? Çınar.
Merhaba da.
Hadi bul bakalım o zaman nerede? Ah. Bak yine ötüyor.
Arabanın içi.
Yine ses çıkarıyor. Orada mı? Bak bakalım.
Beyaz var.
Beyaz aç bakalım. Aa, kıyafetlerinizmiş orası.
Olmuyor. Ama şuradayız.
Evet. Öbürlerine bakın.
Arkada.
Yukarıda koli var, o değil.
Kardeşim.
Ne?
Ya.
Kıyafetler var.
Hayır. Benim.
Çınar. Nerede? Bak Çınar.
Ses.
Çınar ses geldi.
Arkamdan geliyor.
Çınar. Çınar kapıya bakın. Çınar kapıya bakın bakalım. Dışarıda olabilir mi?
Yok.
Bak bakalım dışarıda mı?
Allah. Var mı orada?
Yok. Yok.
Nereye gittin öyle ya ayakkabılarını?
Yok.
Yok. Aa, nerede bu? Çınar.
Yok.
Ya biz doğru mu duyuyoruz ya? Kedi sesi değil mi o?
Ne?
Aa.
Ama sonra kapısına bakmadık. Tuvalete bakmadık.
Orada yoktur. Oranın kapısı kapalı ya.
He.
Çınar. Çınar. Bak ses geliyor. Çınar.
Anne o ne içinde? Anne o ne içinde? Yok. Aha. Buldum. Bunun içinde.
Dolabın içinde olmaz. Dolabın içine nasıl girsin?
Yok.
Orada da yok Çınar. Gel bakalım.
Aha ben
Hani? Yok orada da Çınar. Hep beni kandırıyorsun.
Burada yok.
Geldi. Ha, orada mı?
Anne. Anne Ben bakmıştım.
Ya yok.
Anne ben fırına baktım yok.
Fırında olur mu canım kedi ya?
Pise vallahi.
Ah. Ah. Allah. Yine geldi ses.
Ay baktın nerede bu?
Aa, nasıl arıyorlar? Ay Çınar düştü. Çınar korkudan mı düştünüz siz? Evimizde bir ses var ve kedi sesi arkadaşlar. Bizim onu bulmamız lazım. Allah bak yine düştüler. Çınar, kedi sesi var, ne yapacağız? Ne yapacağız? Aa! Kapı mı çaldı?
Evet, kedi geldi.
Dur. Kedi mi geldi? Yok canım, dur ben bir bakayım kapıya. Kapıya bakalım, gelin bakalım. Ay kim geldi acaba? Kim geldi?
Aa, konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Aa, kedi gelmiş.
Aa dur. Aa. Ay çok tatlı bir kedi. Kim bırakmış?
Annesi babası attı.
Ha, annesi babası mı? Mert bir bakayım ona. Aa, çok güzel bir kedi. Yere koy bakayım. Çok güzel bir kedi o.
Aa, bebeğe baksana.
Aa, ay Çınar çok güzel değil mi?
Kapısı da var, çiçek de var.
Evet. Aa, kim bıraktı acaba onu?
Annesi babası.
Annesi babası mı bıraktı?
Eşi gitmek için.
Aa.
Annesi babası
Ay çok tatlıymış.
Gitti.
O ötüyormuş baksana. Aa.
Anne gözü de var.
Evet çok güzel arkadaşlar bizim. Ay ne kadar güzel bir kedi. Artık kedimiz var. Evet bıyığı da evet kedilerim var. Adı ne olsun?
Pamuk.
Pamuk mu? Çınar sence?
Kedi.
Kedi adı zaten kedi canım o.
Ben pamuk koydum. Malak. Hakpaşı olabilir.
Yok.
Pamuk akpaşı.
Pamuk olsun, pamuk gibi.
Evet, baksana pamuk gibi.
Evet.
Tüyleri var çünkü pamuk.
Acaba bize onu kim getirdi ya?
Yem var mı kedi yemi?
Çok güzel. Kim getirmiş olabilir acaba?
Bilmiyorum.
Bu annesi bu sese gitti ama.
Cama bakıyor.
Yok canım ya, bu çok tatlı. Dur Mert dur bir dakika bakalım ya.
Sen bana.
Ya bir bakalım ama dur. Ya Mert hiç bırakmıyor ki.
Ben çok sevdim kediyi.
Çok mu sevdin? Aa, Çınar da peşinden koşuyor. Paylaşamadılar kediyi. Allah. Ya durun. Durun. Ya bir çekeyim ben. Çekeceğim onu, çekeceğim. Bir bakayım. Ay çok güzel bir şey bu. Çınar sevdin mi?
Acaba muz vermez bu siyah mı? Yemiyor bir kere. Muz sevmez.
<laughs> Çınar nereye gidiyor?
Anne.
Ay o da bir şeyler getiriyor.
Kedi yemi var mı?
Çınar. Ya arkadaşlar bakın çok güzel bir kedi bu ya.
Yemi var mı? Anne kedi yemi var mı?
Bakın. Aa, bu kedi kimin olsun?
Bizim.
Anne.
Tamam bizim olsun.
Anne.
Acaba baban mı hediye etti onu bize?
Çınar. Çınar.
Kime? Kim etti?
Çınar oyuncaklarımız var.
Annesi babası bizi edecekti.
Oyuncaklarla oynar mı? Çınar.
Annesi babası.
Anne top sever bu olay.
Tamam ama çok tatlıymış arkadaşlar ya.
Anne ben top yapıyorum odamda.
Çok güzel.
Top çok seviyorlar.
Biz de bir kedi sahiplenelim mi?
Anne. Evet anne benim odamda bir top vardı.
Sever.
Top seviyorlar kedileri.
Tamam. Biz de kedi sahiplenelim mi Çınar?
Çınar hadi gel bulalım.
Sen kediye tut dedim.
Tamam.
Biz çabuk git.
Tamam çabuk gelin. Kedi çok tatlısın.
Anne bak ne buldum.
O sizin köpeğinizin ama. O Çınar'ın köpeğinin kemiği.
Ama kedi sever.
Ay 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 ay.
Ama onlar da kemik sever ya.
Evet çok tatlı arkadaşlar. Bak buradan ötüyor. Ay miyavlıyor, o buradan miyavlıyor.
Ama
Ne oldu?
o bebeklerin içinde var.
Evet oğlum abin getirmiş. Bunu sen geri götür.
Ben kedi bunu istemez ama.
<laughs> Mert bir şey söyleyeceğim. Biz de kedi sahiplenelim mi?
Sen de bilin.
Çınar bizim de kedimiz olsun mu? Oy. <laughs> Mert'in topunu attı Çınar. Çınar al kucağına.
Tamam.
Çok tatlı.
Topla oynasın topla.
Tamam. Çok tatlı. Ay çok güzel arkadaşlar kedisi. Ay çok sevindi çocuklar. Çınar.